Evet, burada farklı bir video çekeceğiz demiştik. Yani biraz Disneyland'a benziyor. Yani çok güzel yapmışlar. Çok güzel yapmışlar. Dağın başı. Kendimizi de çekelim. Şimdi sokaklarını yavaş yavaş gezeceğiz. Bakalım neler var. Yani bir 20-25 dakika teleferikle yukarıya çıkıyorsun. Tam bitti derken başka bir dünyaya giriyorsun. Çok güzel. Bir de dağın başına yapmışlar böyle bir şey ya. Bakın arkadaşlar. Yani <clears throat> burası Vietnam. Nasıl para yapacaklarını çok iyi biliyorlar. Bakın. Yani milyar dolarlık yatırım, para basıyor arkadaş. Bakın sadece yani şunu soruyor teleferik bileti almaya gittiğinizde yeme içme dahil mi diyor. Yeme içme dahil olduğu zaman 1 milyon 300 mü 1 milyon 400 bin dong falan ödüyorsun. Yok dersen 900 bin ödüyorsun. Ben 900 bin ödedim. Çünkü anlamadım. Ne demek istediğini anlamadım. Niye yemek? Niye içmek? Meğersem böyle yerler çıktı karşımıza. Yani ya en ucuzundan hesaplayalım. 900 bin dong diyelim. Dolar olarak söylersek 1 dolar 24.500. Hemen hemen 36-37 dolar yapıyor. Evet. En ucuz bilet. 36-37 dolar yapıyor.
여기가 수아나.
Yerleri parlatıyorlar. Ha, burası tuvalet. Asansör var. Asansör var. Bakalım nereye çıkartacak bizi.